Herkese merhabalar. Ben Pamukkale Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Cansu Öksüz Karademir. Bugün dijitalleşmenin hafızaya etkisi bağlamında e, dijital amnezi yeni medya çağında akılda tutmaya gerek yok mu konulu sunum için buradayım. Evet, e, dijital amnezi bilinen diğer bir adıyla Google etkisi, bireylerin ihtiyaç duydukları bilgilere ağlar aracılığıyla kolay bir şekilde ulaşmalarının neden olduğu bir dijital çağ sendromu olarak karşımıza çıkmakta. E, dijital ortamlarda arama motorları aracılığıyla bilginin her yerde ve her an ulaşılabilir olması, onun edinildikten hemen sonra unutulmasına neden olmakta. E, bireyin kendisi için en önemli olacak bilgileri dahi akılda tutmak yerine dijital ortamlara kaydetmeye yönelik bir tutum içine girdiği görülmekte. E, kolaylık gibi görünen bu durum hayli olumsuz bir hale dönüşmektedir. Zira insanlar bilginin kendisinden ziyade artık ona nasıl ulaşacaklarını veya bilgiyi nereye kaydettiklerini hatırlamaktadırlar. Diğer yandan bilginin niteliğine ilişkinde hangi bilginin daha hatırlanmaya değer olduğu, hangi detayların daha dikkate değer olduğu gibi noktalarda göz ardı ediliyor. Çünkü bu noktada onun e, nerede saklandığını bilmek yeterli ve her şeyin sonsuz bir hafızaya emanet ettiği, edildiği bu dijital dünyada bilginin güvenilirliği de dikkat edilmesi gereken e, diğer bir husus olarak karşımıza çıkıyor. E, hatırlama, unutma ve bilginin niteliğine ilişkin hususlardan hareketle ele alınan bu çalışmada Z kuşağının dijital amneziye maruz kalma boyutlarına yönelik bir çıkarım yapabilmek ve bu bağlamda e, gündelik yaşam pratikleri, e, kişisel veriler ile ilgili tutumlarına dair de bir analiz ortaya koymak amaçlanıyor. Bu amaç doğrultusunda iki bin yıl ve sonrasında doğan, e, yani dijital yerliler dediğimiz Z kuşağına e, kadın ve erkek iki yüz kişiye anket uygulanmıştır. Öncelikle onlara şunları sorduk. Kişisel bilgilerinizi dijital ortamlara kaydeder misiniz? Burada e, parantez içinde e, sosyal medya e, hesapları ve e-uygulamalar, e-devlet uygulamaları gibi e, tüm kişisel verilerinin içinde e, olduğu e, hesaplara ilişkin şifreleri ya da T C kimlik, adres vesaire gibi bilgilerini dijital ortamlara kaydedip kaydetmediklerini sorduğumuzda büyük bir çoğunluğun bunu kaydettiklerini gördük. Fakat tam aksine bu bilgileri fiziki ortamlara, yani yazılı e, bir e, fiziki ortama kaydedip kaydetmediklerini sorduğumuzda dijital yerlerin e, dijital ortamlara olan e, güveninin, mailinin fiziki ortamlarda görülmediği karşımıza çıktı. Çünkü onlar sadece dijital ortamlarda kaydettiklerini beyan ettiler bize. Yakın çevrelerinin peki kişisel bilgilerini hatırlayıp hatırlamadıklarını sorduk öncelikle onlara. Çekirdek ailenin e, G S M numaraları ya da T C kimlik e, vesaire gibi önemli bilgileri hatırlayıp hatırlamadıklarını sorduğumuzda büyük bir çoğunluğun hatırlamadığıyla karşılaştık ve bu bilgileri dijital ortamlarda kayıtlı olup olmadığını sorguladığımızda e, Z kuşağının bu bilgileri dijital ortamlarda kaydettiğini fakat e, hafızalarında bunlara yer olmadığını gördük. Peki gündelik yaşamlarında ihtiyaç duyacaklarını düşündükleri bilgileri daha sonra kullanmak üzere dijital hafızaya kaydedip kaydetmediklerini sorduğumuzda büyük bir çoğunluğun, hatta e, genel itibariyle dijital yerlilerin bu bilgileri dijital hafızaya kaydettikleriyle karşılaştık. Ee, önemli olduğunu düşündükleri bilgileri dijital ortamlara kaydedip kaydetmediklerini sorduğumuzda yine dijital yerliler bize e, bu bilgileri dijital ortam, ortamlara kaydettiklerini ifade ettiler. Peki bunları, bu önemli bilgileri nereye kaydettiklerini hatırlayıp hatırlamadıklarını sorduğumuzda e, onların nereye kaydettiklerini hatırladıklarını gördük. Bilgiye dair onu kaybetmekten endişe duyup duymadıklarını merak ettik ve e, bu soruyu sorduğumuzda evet büyük bir çoğunluğun e, bilgiyi kaybetmekten endişe duyduğunu gördük. Ve bunun için e, ne yapacaklarına ya da ne yapmaya meyilli olduklarını görmek istediğimizde bilgileri kaybetmemek için de farklı dijital ortamlarda çoğaltıp saklayıp saklamadıklarını sorduk ve e, Z kuşağının bilgileri kaybetmemek adına onları farklı dijital ortamlarda çoğaltıp sakladıklarıyla karşılaştık. Peki e, bu sorun çözüm yöntemi onları güvenli hissettiriyor muydu? Bu soruyu sorduğumuzda da evet, güvenli hissettiklerini gördük. Bilgiyi nereye kaydettiklerini bilmek peki onları güvenli hissettiriyor muydu? Evet, yine e, anket sonuçlarına baktığımızda bilgiyi nereye kaydettiklerini bilmek onları güvende hissettiriyor. Peki dijital ortamlarda karşılaştıkları herhangi bir bilgiyi unutma e, meyillerini ölçmek istediğimizde e, onlara bunu sorduk. Herhangi bir bilgiyi kısa sürede unutup unutu, unutuyorlar mı yoksa unutmuyorlar mı? E, burada kararsız bir kesim de var fakat ağırlıklı olarak yine bu dijital ortamlarda karşılaştıkları bilgileri kısa sürede unutma meyilinde olduklarını gördük. Bilginin niteliğine ilişkin bir soru sormak istedik onlara ve arama motorlarında yaptıkları aramalarda ilk sayfadan sonrasına bakıp bakmadıklarını merak ettik. Çünkü biliyorsunuz artık günümüzde de e, internet ortamlarında sürekli bir veri akışı, çok hızlı ve veri karmaşası e, var e, nihayetinde. Fakat doğru bilgi, yanlış bilgi teyit edilmesi gereken bir. Çünkü artık bilginin de e, doğruluğunun teyit edilmesi mutlaka gerekiyor. Bununla ilişkin ilk sayfadan sonrasına bakıp bakmadıklarını sorduğumuzda çoğunun ilk sayfadan sonrasına bakıp bakmadığını, Bu aramalara peki güvenip güvenmediklerini görmek istediğimizde de görmek istediğimizde ise ilk sayfalarda çıkan aramalara büyük bir çoğunluğunda güvendiğini gördük. Çünkü dijital yerler evet o bilgiye erişiyorlar ama artık o bilgiyi ararken de çok fazla vakit kaybetmek istemiyorlar. Sonraki sayfalar, sonraki sayfalar bunlara çok meyilli değiller. Çünkü ilk sayfada olanın en doğru olacağına dair bir güven söz konusu. Peki ankete verilen yanıtlardan elde edilen bulgular neticesinde e, bu dijital dünyanın içine doğan bireyler e, gündelik yaşamları, okul ve sosyal hayatlarında gerek duydukları herhangi bir bilgiyi, pragmatik ya da pragmatik olmayan herhangi bir bilgiyi, e, uygulamalar ve sosyal medya hesaplarına ilişkin şifre ve kişisel bilgileri, aile ve yakın çevrelerine yönelik kişisel bilgiler gibi oldukça onların hayatında önem arz eden konularda dijital hafızaya güvendiklerini tespit ettik. Bu bilgileri e, dijital yerlilerin e, kendi hafızalarının yanı sıra yazılı veya fiziki herhangi bir ortama kaydetme eğilimlerinde son derece zayıf olduğu görülmekte bu çalışma itibariyle. Çünkü bireyler e, dijital hafızaya kaybet, kaydettikleri herhangi bir bilgiyi farklı dijital ortamlarda kaydederek kaybo, kaybolma olasılığını ortadan kaldırabileceklerine dair bir güvene sahipler. E, bilginin niteliğine ilişkin ise arama motorlarında yapılan e, aramalarda ilk sayfalar ve ilk sıralarda çıkan e, bilgilerin doğru olacağına dair bir kanıya sahip olmakla birlikte aradıkları her türden bilgi için internet ortamında da çok fazla e, vakit geçirmeden kaydetme eğiliminde olduklarını gördük. E, bu e, verilerden hareketle Z kuşağının e, dijital amneziye maruz kalma boyutları e, üzerine düşünülmesi gereken bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü artık Z kuşağı e, tek bir tıkla, e, birkaç tuşla e, ya da birkaç onayla e, her şeye sahip olabileceğini görüyor. Bu nedenle hiçbir sorgulama ya da pekiştirme e, süreçleri yaşanmıyor ne yazık ki. Çünkü bilgiyi artık e, bu dijitalleşmeyle birlikte bilgiyi artık akılda tutmaktan ziyade dijital ortamlarda kaydetmenin çok daha cazip göründüğü e, bu yeni medya çağında bilgiyi kaybetme durumunu engellemek için bile birden fazla dijital ortamda saklama eğilimine yöneliyorlar. Ve bu aslında onlar için ilk bakışta olumlu gibi görünen bir durum. Çünkü e, zaman harcamıyor, herhangi bir efor sarf etmiyor, e, bir şey için uğraşmıyor. E, birkaç tık, birkaç tuş her şeye sahip olmasına e, vesile oluyor ve e, Her şey olumlu ilk başta. Fakat e, bu sürecin perde arkasına baktığımızda onların bilinçli öğrenmesi, hafızayı güçlendirmesi ya da e, öğrendiği bilgiyi pekiştirme gibi e, bilişsel veya psikolojik süreçlerinin olumsuz yönde etkileneceği düşünülüyor. E, çünkü artık sonsuz bir dijital hafızanın da barındırdığı tehlikeler yeni çalışmalarla gündeme geliyor ve e, bilginin, hafızanın, daha doğrusu aklın e, daha az kullanılır olması ve makinelere güvenin daha da artması e, ileride çok ciddi e, tehlikelere neden olabilecektir ve e, insanların bilişsel zekalarını olumsuz yönde etkileyebilecektir e, düşüncesine varıyoruz bu çalışmayla ne yazık ki. Umarım bu e, sonuçlardan hareketle böyle bir şeyle karşılaşmayız ama e, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese keyifli e, sunumlar.